İyi ki doğdun Helin. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, Elin.
İyi ki doğdun Helin. Hadi üfle kızım, dilek tut ama.
Tamam.
Bir dakika.
<laughs>
Hadi üfle. Dur bir dakika. <laughs> Tamam üfle üfle, şaka yaptım. <laughs> İyi ki doğdun Helin. İyi ki doğdun Helin.
İyi ki doğdun.
<laughs> Sen de üfleyecek misin Meyra?
Evet.
Ablan bugün kaç yaşına bastı?
Bilmiyorum.
on beş ya kızım, kocaman orada on beş var ya ya. Değil mi Helin?
Evet.
Nice mutlu yıllara.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun Heloş. Ay pardon. İyi ki doğdun Meyroş. Heloş'un doğum günü ama Meyroş da pasta üflüyor değil mi Meyroş? Hadi üfle o zaman. Dilek tuttun mu? Aferin kızıma. Alkış alkış alkış. Kızım da ablasının pastasını üflemek istedi değil mi Meyra?
Evet. Burada iyi ki doğdun Meyra kızım yazıyor.
<laughs> Bir bakayım öyle mi yazıyor arkadaşlar, bir bakalım.
Benim kızım, benim kızım yazıyor, Meyra kızım yazıyor.
Yalan konuşma.
Meyra kızım yazmıyor. Orada diyor ki iyi ki doğdun canım kızımız yazıyor.
Yani bana diyor.
Burada da diyor ki mutlu yıllar diyor. Bak burada kardan adam var. Yılbaşı ağacı var. Çok güzel bir pastamız var.
Ama bu yenilmiyor.
Evet, onlar süs.
Evet.
Evet arkadaşlar. Helin'in doğum gününü kutladık.
İşte.
Meyra'nın ablasının.
Merhaba.
Evet. Pandemiden dolayı aile arasında kutladık biz. Evet.